Merhaba arkadaşlar, ben Gülcan Balı, kimya öğretmeninizin aynı zamanda Aktif Öğrenme Yayınları'nın yazarlarından biriyim. Biz Aktif Öğrenme Yayınları olarak sizlere hazırladığımız yazılı soruları var. Onları ben çözeceğim arkadaşlar. Sınavımız birinci dönem ikinci yazılı soruları ve senaryo 4'e göre hazırladık arkadaşlar. Hadi gelin birlikte çözelim. Birinci soru, aşağıda verilen redoks tepkimesinin en küçük tam sayılarla denkleştiriniz. Şimdi biz burada redoks dediği için bir şey yükseltgenmesi ve bir şeyin indirgenmesi lazım. Burada ilk bakacağınız şey element var mı? Element var mı diye baktığınızda evet şurada bir element görüyorum. O zaman mutlaka bununla bunun bir ilişkisi olmalı. Çünkü karşı tarafta bileşik. Elementin yükseltgenme basamağı 0 ama kükürt hidrojen artı 1 olduğu için artı 2 yapıyor. Şu 2 ile çarptığında burası da eksi 2 yapacak. Yani eksi 2. Bunu yaparken ne yapacak arkadaşlar? 2 elektron açığa çıkarsın ki yük denkliği oluşsun. Neden? Nasıl oluyor? Bakın bunun önünde 1 var. Şunu da bunu çarparsam eksi 2. Burası zaten 0. Şunu şunu çarparsam da eksi 2. Eşit mi karşı taraflar? Evet eşit. Hemen şöyle silelim ki hani sorularda nasıl yaptığımızı göstermek için yazdım. Devam ediyorum arkadaşlar. Peki bir de neye bakacağım? Azota. Neden? Çünkü burada oksijen eksi 2. Oksijen eksi 2. Azot da artı 2 olması gerekiyor. Hemen buraya artı 2'yi yazdım sevgili arkadaşlar. Oksijen burada eksi 2 olduğu için eksi 6. Hidrojen artı 1. O zaman ne olacak burası? Artı 1 ile eksi 6'yı toplarsam eksi 5 yapar. O zaman burası artı 5 olsun ki bunun tamamı 0 olsun. Çünkü bileşiklerin yükseltgenme basamakları toplamı 0 yapar arkadaşlar. O zaman burası artı 5. Elektronu nereye yazmalı? Buraya. Çünkü eksi olduğu için. Neden? 3, eksi 3 burası. Şurası artı 5 arkadaşlar. Toplarsanız artı 2 yapar. Burası da artı 2 idi. Bakın sağladım. Evet, uzun uzun anlattım ki nasıl çözüldüğünü göstermek için. Yoksa sizin bunların nasıl çözüldüğünü biz de bildiğinizi biliyorum <laughs> yani merak etmeyin. Şimdi redoks demek indirgenme ve yükseltgenme yapanların alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek lazım. O zaman bunu 3 ile çarpacağız. Bunu da 2 ile çarpacağız. Evet, 3 ile çarparsanız şurası 6 elektron. 2 ile çarparsanız burası 6 elektron. Oldu mu? Oldu. Ama 3 ile çarparken bunu da 3 ile, bunu da 2 ile çarpmayı unutmayın. O zaman azotların önüne 2, kükürtlerin önüne de 3 yazıyorsunuz. Sonra tepkime denkleştirme sırası var. Bu da maço. Bu da benim bir kodlamam. Aslında bunu herkes kullanmalı ama kullanan öğretmenlerimiz varsa çok güzel. Yoksa da siz kullanabilirsiniz artık. Önce metal var mı diye bakarsınız. Zaten metal yok. Sonra ametal var mı diye bakacaksınız. Ametaller neydi arkadaşlar? 10 tane. Ezberlediniz değil mi 10 tane metali? Çok basit. Hemen kodlayalım. Oh, sincap, fare, Celal'in burnunu ısırdı. İyi de hocam karbon dediniz karbon, hidrojen dediniz hidrojen, oksijen oksijen. Zaten bu organik kimyada lazım arkadaşlar. O zaman önce karbona, sonra hidrojene, sonra oksijene bakarak gideceğim arkadaşlar. Metal yoktu. O zaman azota bakacağım. Azotların önüne 2 yazmıştım. Ona denklettim. Kükürte bakacağım. O da zaten eşit.
Kükürtleri de aynen yazdık. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Hidrojen. 2 hidrojen buraya da, 6 hidrojen de burada mı? 3'te 2 çarptım 6. Yani 8 hidrojen burada. Buranın da 8 olması için suyun önüne 4 mü yazmalıyım? Evet. Oksijeni ister bak ister bakma. Ama ben bakacağım senin için. Şurada 4 oksijen var. Burada 2. 6 mı yaptı? Ve burası da 6. Tamam. Oksijenler de eşit olmuş oldu ve denkleştirdik. Gelelim ikinci soruya. İkinci soruda arkadaşlar size yukarıda verilen standart pil potansiyelleri var. Arkadaşlar bakın. Lütfen erinmeyin. Benim yaptığımın aynısını yapın. Hiçbir zaman kaybetmezsiniz. Size şöyle bir tepkime veriyorsa kimin yükseltgenmiş, kimin indirgenmiş lütfen yazın. Bakın bakır artı 2'den bakır 0'a düşmüş. O zaman bakır indirgenmiş mi? Tamam. Alüminyum ne yapmış arkadaşlar? 0'dan artı 3'e yükseltgenmiş. Alüminyum da yükseltgenmiş mi? İşte bu alüminyumun yükseltgenmesiyle bakırın indirgenmesi size bu tepkimenin E pil değerini verecektir. Peki bakırın indirgenmesi mi lazım? Gidiyorum bakırım artı 2'den 0'a inmiş. O zaman 0,34 artı alüminyumun yükseltgenmesi mi lazım? Ama artı 3'ten 0'a inmiş bu. Olmaz. Bunun yükseltgenmesi bunun tam tersi 1,66. Peki diyelim ki 2 katı olsaydı bunu 2 ile çarpsam, bunu da 2 ile çarpsam acaba voltu da mı 2 ile çarpmalıyım? Hayır. Arkadaşlar rakamlarla çarpınca pil potansiyelini değiştirmiyoruz. Sadece yükseltgenme indirgenmeye çevirirken öndeki işaret zıttını alıyor. Sakın 2 ile çarpmayacağız. Zaten öyle bir soru yok da hani ben yazdım. Belki de önünüze gelir yapamazsınız. Evet, o zaman artı 1,66 mı alacağım sevgili arkadaşlar? Evet. Toplarsam sanırsam 2 volt yapıyor ya. 2 volt. Şu sıfırları yazmaya da gerek yok. Evet sevgili arkadaşlar bulmuş olduk. Şimdi bulunduğum yerde ezan okunuyor. O yüzden ben de biraz ara vereyim. Arkadan sesi geliyor mudur bilmiyorum. Hemen bekleteceğim sizi. Çok az. Evet arkadaşlar devam edelim. Yani <laughs> dinlemek gerekiyor, beklemek gerekiyor. Evet, şimdi üçüncü soruyla devam edeceğiz. Arkadaşlar bakın elimize bir erimiş tuz. Erimiş dediğimiz sıvı halde bir tuz. Tuzu önce iyonlarını ayrıştırın. Elektrokimyanın en temeli ne biliyor musunuz? Bir birleşik var ve siz bunu iyonlarına ayrıştırın. Hadi bir ayrıştıralım. Kalsiyum artı 2, brom eksi 1. Şu alttaki sayılar bizi ilgilendirmiyor. Bizim için iyonlar lazım. Tamam. İyonları da arkadaşlar elemente yani kararlı hallerine dönüştürün. Kalsiyum artı 2'yi kalsiyum elementine, brom eksi 1'i ametal olduğu için brom 2 demem lazım sıvısı.
Buna mı dönüştürmem lazım? İyi de hocam bromu sormamış ki hiç değinmeyin. Ama ben tabii şuraya 2 ile denkleştirip şuraya 2 elektron yazacağım. Ama bize sormadığı için gerek yok. Bize kalsiyum sormuş. O zaman 2 elektron alarak sevgili arkadaşlar indirgenmesini yaptık. Bitti. Sorumuz bunun üzerinde kurulacak arkadaşlar. Şimdi size demiş ki amperini vermiş, saniyesini vermiş. Bir formülümüz var. Devreden geçen elektronun molü, yani şunun molünü bulmak istiyorsanız akımla zamanı çarp ve 96.500'e böl demiş. Bu bir formül. Akım 96,5. 1000 de saniye. Burada bu saniye, bu da amper. Aman dikkat edin. Çünkü bazen size dakika verir, bilmem ne verir ki ÖSYM çok yapıyor. Bunu da 96.500'e böldüğünüzde şu zaten şununla şunu götürür. Yani 1 mol çıktı. Devreden geçen elektron sayısı, çok pardon. Devreden geçen elektron sayısı 1 molmuş. Ama size kalsiyumu soruyor. Mol çanta gibidir. Dolayısıyla 2'ye 1, yani öndeki katsayı çok önemlidir. Her durakta değişebilir. Eğer öndeki sayı 2'ye 1 geliyorsa 1'e de bunun yarısı gelir. 0,5 molde gramını sorduğu için N eşittir M bölü MA. Hemen M dedim. Kalsiyum da 40 mıydı? 40. Buradan da 40 ile 0,5 çarparsan 20 gram kalsiyum katotta toplanır. Hocam katotta toplanır demiş. Katotta indirgenme olur. Kodladınız değil mi arkadaşlar kimyayı? Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Dolayısıyla bakalım indirgenme mi? <laughs> Evet, zaten indirgenme. Genellikle katotta zaten metaller toplanır. Genellikle dedim, her zaman demedim. Aman diyeyim. Dikkat edin soruları çözerken. Evet, sıra geldi dördüncü soruya. Seri bağlı elektroliz. Tekrar söylüyorum. Bizim amacımız neydi? Bileşikleri iyonlara, iyonları da elemente çevirmek. Şimdi sizden magnezyum ve kimi soruyor? Sodyum. Magnezyumun yükü artı 2. Sodyumun yükü artı 1. Biz ne yapıyorduk? Bunun element haline, yani kararlı haline. Bunu da element haline yaptık. Metaller tek başına bulunabiliyordu. <clears throat> Ama ametaller illa ikizleriyle bulunuyor. Buradan 2 elektron aldım. Buradan da 1 elektron alarak bu işi hallettim. Tamam. Katıları da oluşturdum. Şimdi seri bağlılarda devreden geçen elektronun molü ikisinde de eşittir. O zaman elektronun molünü bulsam rahatlıkla iş yapacağım. Tamam. Şimdi size 7,2 gram bunun olduğunu söylemiş. Siz bunu 24'e bölerseniz 0,3 mol değil mi? Alın size her şeyi buldunuz. Eğer 1'e 0,3 mol geldiyse sevgili arkadaşlar, 2'ye de 0,6 mol gelmez mi? 0,6 2'ye gelse de 1'e ne gelir? Sakın öyle demeyeceksiniz. Yukarıda ne yazıyorsa aşağısında aynısını yazacaksın.
Hocam 2'ye 0,6, 1'e de 0 öyle yok. O başka bir tepkime, bu başka bir tepkime. Siz ne yapıyorsunuz? Şuradaki sayının aynısını aşağı yazıyorsunuz. Şimdi diyebilirsiniz. Çünkü bu tepkime için 1'e 0,6 geliyorsa buraya da 0,6 mol gelir. Bunun kütlesini sormuş. N eşittir M bölü MA'dan 23'te çarpacaksınız. Şimdi 23'ü 0,6 ile çarpacaksınız. Sevgili arkadaşlar bu arada bunların çözümlerinin hepsini çözümlerini ben yaptım. Çözümlü halini size zaten vereceğiz. Hem boş halini vereceğiz hem de çözümlü halini. Buradan 13,8 gram. Yani benim yazıma çok takılmayın. Çok güzel de yazıp size göndereceğiz arkadaşlar. Yani hesap makinesi kullandım diye sakın aman hocam niye hesap makinesi kullandınız falan da demeyin. Yanlış işlem çıkmasın, yorumlar kabarmasın. Gerçi ne kadar çok yorum o kadar iyi ama alsın siz belki de şey yaparsınız. Evet, gelelim 5. soruya. Şimdi 5. soruda organik ve anorganik bileşiklerin ikişer tanesini yazarız. Ben yazdım, yazılmış hali var. Ama ben hemen hızlı bir şekilde tekrar ederim. Organik maddeler genelde kokuludur. Mesela bir elma. Ben hep şey diyorum öğrenci. Kafana bir şey kodla diyorum. Organik deyince aklına elma gelsin. Anorganik deyince de aklına tuz gelsin. Şimdi organik madde elma kokulu. Tuzlar genellikle kokusuz. Tamam. Organik maddeler yani karbon içerdiği için çok fazla var. Ama tuzlar çok fazla yok. Organik kimya karbon temelli olduğu için hep kovalent bağ var. Ama anorganikte kovalent de var, iyonik de var. Ama daha çok iyonik var. Organik maddelerin erime noktası daha düşük ama anorganik tuz olduğu için daha yüksek. Başka organik deyince aklımıza elma canlı ama tuz cansız gibi gelebilir. Organiklerin tepkimeleri daha böyle kompleksli olduğu için, büyük molekül olduğu için yavaş. Ama anorganiklerin daha hızlı, küçük olduğu için. Ama soruda tepkime türünü değiştirdi. Diyelim ki yanma yaparsa arkadaşlar organik maddeler daha hızlı yanar anorganik maddelere göre. Örneğin demirin paslanması yavaştır. Ama metan gazı, evde yaktığınız doğal gaz daha hızlı yanar. Şimdi onları çok dikkatli okumanız gerekiyor. Neyi istediğini de bilmek gerekiyor. Evet sevgili arkadaşlar 6. soruya geldik. Burada biraz bizim eksik bir şeyimiz var. Neden? Çünkü karbon 12, hidrojen 1, oksijen 16'yı yazmayı unutmuşuz. Ben yazıverdim. Zaten çözümlerinde de şeylerinde de yazdım. Şimdi basit formülünü vermiş ama biz tabii bu basit formülü sadeleşmiş hali olarak biliyoruz. Belki bu C2H4O2. Belki bu C3H6O3. Bilmiyoruz ki. Biz bunun en sade halini, basit halini biliyoruz. Yani mol kütlesi 90 diyor. Demek ki bunlardan biri 90 yapacak. Belki daha da fazlası yapacak. Nasıl bulacağız? Bu basit formülü molekül formülüne çevirirken şuraya N yazarız. Bu sayı onun molekül formülüne eşitletiriz. O zaman bizim derdimiz N'i bulmak. Tamam. Karbon arkadaşlar N eşittir M bölü MA'dan. MA ile M'i çarparsak kütleyi bulmuyor muyuz? Değil mi?
O zaman hemen şöyle yapalım mı? Şununla şunu çarptığımızda 12N. Hidrojen de 2 olduğu için 2N. Oksijen de 6, 16 olduğu için artı 16N. Eşittir 90. Şimdi biz buradan ne buluyoruz? 14, 30N eşittir 90, N eşittir 3 bulduk sevgili arkadaşlar. O zaman bizim bileşiğimiz bu mu? Evet. Bir hesaplayalım. Gerçekten de MA'sı 90 mı yapıyor? Karbon 12 idi. 36. Hidrojen 6. Topladı 42. 3 de burada var. 48. 42, 48 daha 90 yapıyor arkadaşlar. Evet. Gelelim son sorumuza. Karbon atomun doğal ve yapay allotroplarını ve grafiti de açıklayın demiş. Şimdi arkadaşlar doğal olanlar, ben doğalı şöyle yazayım, yapayı da şöyle yazayım. Doğal olanlar elmas ve kalem ucu dediğimiz grafit. Yapay ise fuleren, nanotüp diyebilirsiniz ya da grafen. Şimdi grafiti açıklayın demiş bize. Grafit kalem ucu. Hem ısıyı hem de elektriği iyi iletir. Bu arada bunların hepsini yazdım, merak etmeyin. Isıyı ve elektriği iletir. Kendisinin şöyle altıgen şekilleri vardır ve bunlarda pi bağı vardır. Zaten bu pi bağı olduğu için elektriği iletiyor. Bu arada karbonun sadece grafit hali pi bağı olduğundan dolayı doğal hali iletiyor. Elmas iletmez mesela. Elmas sadece ısı iletir. Bu hem elektriği hem de ısıyı iletir arkadaşlar. Doğada bunu çok bulabilirsiniz. Çünkü kalem ucu evinizde bile var. Belki de şu an yanınızda masada bile vardır sevgili arkadaşlar. O yüzden grafitin iki özelliğinde, hatta üç özelliğinde saymış oldum. Zaten notlarımızda da bunun çözümlü halini paylaştım sevgili arkadaşlar. Elmasın düzgün dört yüzlü şekli var. Onu sormamış. Fulleren ve grafenin ise, grafen de aslında grafen bir tabaka. Bunun tabakalarının birleşmesi sonucunda grafit oluşuyor. Yani o tek tabaka grafen, birden fazla tabaka grafit arkadaşlar. O da altıgen oluyor. Fulleren beşgen, altıgen, yedigen oluyor şekil olarak. Pi bağları tabii ki de grafende de var. O da elektriği iletiyor. Zaten çok hafif ve ısıya çok hafif, aşırı hafif ve dayanıklı grafen. O yüzden şu telefonların işte bataryalarında falan kullanılıyor arkadaşlar. Elektriği de ilettiği için. Evet, günümüzde teknoloji çok güzel yerlerde. <laughs> Sizler de zaten çok yakından takip ediyorsunuz. Ben buna adım gibi eminim. Şimdi siz 12. sınıf olduğunuz için sevgili arkadaşlar şu an bir sınav, yazılı sınavından ziyade YKS'ye bir hazırlık sürecindesiniz. Bu süreçte benim eğer engin tecrübelerimden faydalanmak isterseniz size şöyle bir öneri de bulunmak isterim. Öneri çünkü bu. Sevgili arkadaşlar, mümkün oldukça kimya, TYT kısmı evet çok kolay gelebilir. AYT'de zor gelebilecek konular daha çok 12. sınıf, yani elektrokimya ağırlıklı zor soru geliyor. Sıvı çözeltiler belki zor gelebilir. Yani rakamsal ifadeler çok fazla artık AYT'de. Sizden ricam ÖSYM tarzı soru çözümleri yapın. Ve MEB kitaplarınızdaki soruları mutlaka bakmaya çalışın. Aynısı gelir mi demiyorum. Çalışın sevgili arkadaşlar. Vardır bir bildiğimiz.
Ve mümkün oldukça ÖSYM diline yatkın kitaplar seçin. Çok zor kaynakları çözeceğim, aman Allah'ım çok iyi olacağım diye bir şey yok arkadaşlar. ÖSYM öyle soru çıkartıyor ki bazen öyle sorular geliyor ki bazen biz de diyoruz ki ya diyoruz bizim düşünemediğimizi nasıl düşünmüş? O kadar kitap yani yazan birisiyim ki 40'ın üstünde kitapla uğraşmışım arkadaşlar. Birçoğu da kendim yazmışım. İnanılmaz derecede şunu fark ediyorsunuz. Ben bunu niye düşünemedim? <laughs> ÖSYM düşünmüş. Bazen öyle de çıkabiliyor. Yıllar önce ben de sınava girmiştim hatta. Kurban elektrot. İnanın hiç anlatılmıyordu. Yani derslerde de pek geçmedi ama müfredatta vardır elbette. Ben de o sırada bir küçük bir kursta çalışıyorum. Daha çok yayın işi yaptığım için o sırada galiba doğum zamanı da olabilir. Hatırlamıyorum. Çünkü küçük kızımı doğurmuştum. İnanın kurban elektrotu hiç anlatmadım hiçbir öğrencime. Dedim ki Allah'ım inşallah dedim. Çocuklar sınav anında şunu düşünmüştür. Bakın nasıl tatlı tatlı. Ben hep öğrencime kurban olayım size diyorum, tamam mı? İnşallah beni bir anne olarak kabul etmişlerdir. Kurban elektrotuna bir fedakar olduğunu. Yani ona gelen, sana gelen bana gelsin deriz ya. Anneler öyle der ya. Sana gelen bana gelsin çocuğum. Demek ki kendini feda eden ondan önce aşınan bir şey diye düşünürlerse soruyu doğru çözerler dedim. Ama gerçekten de şaşırttı mı bizi? Şaşırtabilir. Ondan sonra tüm kitaplara kurban elektrotla ilgili sorular geldi mi? Geldi. Çok ilginçtir ki, bakın 12. sınıfsınız diye bu kadar uzatıyorum. Çok ilginçtir ki yıllar önce 30 kimya soruluyordu. Orada selüloz muydu? Yok, öyle bir şeker bir şeysi vardı. Şu an yok, müfredatta bile yok. <laughs> Kaldırdılar çok şükür. Çok da önemli değil. Ben de onunla ilgili sınav anından önce sosyal medya hesabımda, Deney Kimya arkadaşlar sosyal medya hesabım. Orada bir not paylaşmışım. Ertesi gün aynısı sınavda çıkmış. Çok kişi yapamamış çünkü kimse anlatmıyordu onu. Ben de anlatmıyordum. Sadece o notu çıkarmışım, o gün denk geldi arkadaşlar. Öğrencinin biri yazdı. Hocam iyi ki de son kez sizin mesajınızı okudum ekranda ve bir baktım sınavda aynısı çıktı ve birebir aynısını çıkarttınız. Ben böyle bir şey görmedim. Tabii bir daha o soruyla ilgili soru var mı? Yok. Çünkü artık o müfredat dışı zaten yok. Yani o soruyu bir daha göremezsiniz. Ya oldu mu oluyor işte arkadaşlar. Bazen ilhami periler derler ya, böyle periler geldi mi bulabiliyoruz. Ama hep bulacağız anlamına gelmez. Lütfen kendinizi nasıl geliştirin biliyor musunuz? Kendinizi ÖSYM'nin diline geliştirin. Dili. Onun çok güzel bir dili var. Onu uygulayın ve daha da kendinizi zorlamayın arkadaşlar. Sizlere başarılar diliyorum. Beni takip ederseniz sevinirim. Hem YouTube hesabım Deney Kimya hem Instagram hesabım Deney Kimya. Sizlere tecrübelerimi, zaten Instagram hesabımda çok güzel kodlamalar, küçük küçük kodlamalar, soru çözümlerim var. Burada anlatamadığımız elbette sorularımız vardır, çözümleri vardır. Takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Beğen tuşuna basarsanız daha çok mutlu olurum. Hepiniz sınavda 100 alın, yüzünüz gülsün diyorum. Kendinize inanın, kendinize öyle güzel bakın ki cici cici olun. Sınavda da sakın aman diyeyim strese de kapılmayın. Sınav ne ki diyeceksiniz. Ta bunun <laughs> üniversiteye gidince göreceksiniz. Ya keşke hep sınava hazırlansam. Üniversite daha zormuş diyeceksiniz. Deyin ya, onunla deyin. Yeter ki üniversiteyi kazanın ve istediğiniz bölümde olun. Mutlu olun. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.